Elif Sinem. Ne yapıyorsun kızım?
Efendim baba. Tabletle bir şeyler yapıyorum. Canım çok sıkılıyor.
Vallahi ben hazırlandım. Benim de canım sıkılıyordu. Biz bir kaçamak yapalım mı gece gezmesi?
Olur. Nereye gideceğiz?
Vallahi annene haber vermeden kaçalım, ne diyorsun?
Bilmem ama anneme bence haber verelim. İzin vermezse yapabiliriz.
Tamam hadi o zaman annene haber veriyoruz, gel.
Geliyorum. Anne, anne biz geliyoruz.
Zehra, Zehra biz geliyoruz.
Tek başıma kaldım, bir televizyon seyredeyim bakalım neler varmış.
Hadi Elif, hadi yürü yürü. Annenin yanına.
Ne oluyor ya?
Anne, anne, anne.
Ne oldu Elif?
Anne, bir şey diyeceğim anne.
Gece gezmesi istiyoruz.
Anne biz gece gezmesine çıkacağız.
Ya ne gece gezmesi Allah aşkına, ben şuradan YouTube'dan dizimi seyredeceğim, keyif
Evet.
Anne gece
yapacağım.
Hayır, gece gezmesi istiyoruz biz.
gezmesine çıkalım. Canımız çok sıkılıyor.
Canımız çok sıkılıyor.
Elif Sinem sen şimdi güzel çay yanına bir şeyler hazırla. Murat sen de kuru yemiş hazırla, tamam mı?
Hayır anne.
Sen de çayı getir.
Hayır.
Gelin şurada güzelce dizimizi açalım seyredelim, ne dersiniz?
Tamam tamam.
Hayır anne, gece gezmesine gidelim.
Tamam tamam.
Netflix'ten film açalım, ne dersiniz?
Hayır anne, gece gezmesine gitmek istiyorum.
Tamam de tamam. Tamam.
Ya olmaz diyorum. Eğer benimle film seyretmeyecekseniz çıkın yukarı hadi.
Ama biz... Hayır biz gece gezmesine...
Tamam ben hazırlıyorum, ben hazırlıyorum, tamam.
Ne, ne yapmak istiyorsun Elif?
Ben yukarı çıkıyorum.
Ne gece gezmesi? Nereden çıktı Murat gece gezmesi? Sen de hazırlanmışsın.
Tamam tamam ben sana bir şeyler hazırlıyorum.
Elif yukarıya çıkıyor.
Elif, Elif. Elif bana baksana.
Murat ne oluyor? Niye çağırıyorsun Elif'i?
Bir şey isteyeceğim. Şuradan bir şey alamıyorum.
Sen gel.
Gel de şuradan bir şey al.
Elif anneciğim hadi ne istiyorsan al çık odana hadi.
Ne yapacağız baba?
Şimdi kış bahçesinden kaçacağız. Şuradan havuzun oradan yan tarafa.
Tamam hadi gel.
Dur dur dur. Annem var mı orada? Zehra biz hazırlıyoruz.
İki saat çay getirecek de ben diziyi açacağım da uykum geldi ya. Şurada birazcık uyuyacağım ben. Birazcık kestireyim, zaten hazır olunca beni çağırırlar. Hadi bakalım. Uyku da tutmadı ya. Film de seyredemedim. Hiçbir şey de getirmediler zaten. Murat, Elif. Ya neredesiniz? Hadi getireceğiniz bir çay lütfen ya. Yoksa yukarı mı çıktı bunlar? Her yerin ışığı da açık. Elif. Murat. Bahçenin ışığı niye açık? Aa. Bunlar yok burada. Nerede bunlar? E bunlar mutfakta yok. O da ne? Dışarının ışığı açık. Kapı açık. Bunlar kaçmış. Nereye gittiler acaba? Elif, Murat. E, asansör de birinci katta. Bunlar kesin ön bahçeden kaçtılar. Şimdi yakalayacağım sizi, bekleyin siz. Ön kapıdan gidersem eğer bunları yakalarım hemen.
Kaç kaç kaç. Elif arabaya bin, arabaya bin, çabuk çabuk çabuk.
Nereye gittiler? Hep birlikte yakalayacağız. Bakalım buralarda mı? Ön kapıdan çıkmadı kesin. Hii, araba orada. Hemen yetişmem lazım arkalarında. Yakalayacağım sizi. Güvenlikle konuşuyorlar. Hadi hadi biraz daha oyala lütfen. Şimdi yakalayacağım sizi. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Yakaladım sizi.
Elif annem bizi yakaladı ya.
Siz nereye kaçıyorsunuz söyleyin bakayım çabuk.
Biz gece gezmesi sana söyledik işte.
Nereye gidiyorsunuz? Ah siz ya evden kaçarsınız öyle mi? Ben de geliyorum. Bekleyin siz. Ben siz nereye gidiyorsunuz siz?
Gece gezmesi.
Şunlara bak ya. Ben size demedim mi evde oturacağız diye?
Yalnız biz,
Söylemedim mi ben size dizi seyredeceğiz diye? Nereye gidiyorsunuz siz? Ben size demedim mi evde oturacağız diye? Niye gece gece kaçıyorsunuz siz?
biz e, gece gece çikolatacıya gidiyoruz değil mi Elif Sinem?
Evet.
Bostan'a gidiyoruz.
Çikolatacıya mı?
Evet.
Ben siz mi? Aşk olsun size ya.
Ama o ama biz oradan sonra nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye?
Böyle mezarlık, korkulu böyle ıssız evlere gidip heyecan yaratacağız.
Beni caydırmak için diyor değil mi Elif?
Evet.
Hayır.
Elif ne oldu anneciğim ya? Uykun varsa geri dönelim aşkım.
Uykum var evet.
Numara yapıyor kesin. Ben gelmeyeyim diye numara yapıyor. Bu ne ya ötüyor tıt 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 tıt. Aa şuna bak. Arabadan inmemi mi istiyor bu araba benim? Sen mi ayarladın bunu böyle?
Evet.
Anne hayır, kemerini takmadığın için.
Annem biliyorum biliyorum şaka yaptım. Neyse hadi beni de götürün bakayım. Nereye gidiyorsanız ben de geleceğim sizinle birlikte.
Ya sen beş sene eve bırakalım ya, Allah Allah. Biz kendimiz gidelim.
Hayır ya bırakma eve. Elif Sinem beni eve bırakacakmış baban.
Hayır, biz kendimiz gidelim.
Evet bırakalım mı?
Hayır ben de geleceğim sizinle. Oo şuna bak. Baba kız geldikleri mekana bak şunların. Süslü süslü kokoş kokoş da giyinmiş tüylü tüylü. Şunlara bakın siz. Işıklı ışıklı çikolatacılara geldiler ya. İyi ki de takılmışım peşinize ha, yakaladım sizi. İyi ki güvenlikle konuşmaya daldın, yoksa yakalayamazdım.
Evet.
Az kalsın uyuyacaktım Elif, biliyor musun sen? Bana da çikolata ısmarlar mısın Elif?
Hayır ben
Aa aşk olsun. Geliyorum sizinle, boşa kaçmayın. Elif içerideki dekorasyonu gördün mü? Şuna bak, hediye kutuları falan çok tatlış.
Niye geldin Zehra ya?
Ya ne demek niye geldim?
Sen gelmeyecektin, biz baba kız kaçtık.
Ben siz gidilir mi böyle yerlere ya? Ben istedim asıl sizden böyle çayın yanına tatlı şeyleri. Ben istemedim mi?
yılbaşına özel.
Neyse artık telefondan açarım, dizimi seyrederim ben. Hadi gel şu sıcacık mekana girelim bakalım.
Hayır. O diziyi mi açacaksın yine?
Buradan kaçamazsınız. Buradan kaçış yok.
Anne onu bin kere izledim.
Ay burayı çok sevdim ben, hadi.
Arkadaşlar annemin izlediği bir dizi var. Onu bin kere izledi yine izliyor.
Seviyorum, izliyorum. Hadi yürü.
Evet, nereye geçiyoruz? Ben şu köşeyi çok sevdim.
Başlıyor güzel. Şey, şey, şey.
Şu köşeyi çok sevdim. Hangi köşeye gidelim?
Hayır, burası güzel.
Hii, burası daha güzel bir şey değil. Pofidik pofidik.
Uyuyacağım durun ben.
Hayır, uyumak yok.
Sen buraya çıkar.
Sen gece gezmesi kaçış dedim madem. Böyle uyumak falan yok. Ne yiyoruz? Hadi bakalım. Elif Sinemciğim, bana çok güzel bir çikolata menü ısmarlamanı istiyorum, tamam mı?
Ben ben
Gece gece ne derler ona? Yatsı bar öğünü derler.
ben bir şey yemek istemiyorum.
Ne yiyeceksin? Bak bak, baban oradan seçiyor şimdi.
Ben
Seç bakalım Murat'cığım. Elif.
telefonu
Elif, sence şu hediye kutuları dolu mudur?
Oradan da.
Telefonu evde mi unuttun? Oo, iyi oldu. Elif Sinem, şu hediye kutuları dolu mudur sence? Ha, ne dersin?
doludur.
Ay ben de oturacağım. Bu pofidik köşeye oturacağım. Yastıklar çok tatlış. Şuna bak, bana yer vermiyor. Siz beni istemiyor musunuz ya? Ben gidiyorum o zaman.
İstiyoruz, gel gel.
Gidiyorum ben o zaman ya. Aşk olsun size.
Hayır gel gel gel.
Küstüm sana Elif.
Ben bir şey istemiyorum.
Nasıl istemiyorsun annem? Madem böyle buralara kadar geldim, bir şey yemen lazım.
İstemiyorum.
Hadi.
Hayır ben istemiyorum.
Murat bakalım neler varmış.
Biz sahile gidecektik, sen geldin diye buraya.
Ha şunu alsam.
E buradan sahile gidelim o zaman. Bu neymiş? Oo güzelmiş ama bitter çikolata olsun değil mi Elif'ciğim?
Ben sevmiyorum. Ha bitter olması normal o.
Normal çikolata istiyormuş. Biri bitter olsun, biri normal olsun.
Şu mu olsun?
Bakalım bakalım. Ay bu da güzelmiş Elif. Hangisinden alalım annem?
Bence bu.
Bence de bu olsun. Biri bitter olsun, biri normal olsun çikolatalım o zaman.
Hayır bitter olmaz.
Ben bitter yiyeceğim, sen normali ye ya. Allah Allah. Beni istemiyor musun sen? Gideyim ben o zaman geri.
Anne bak, anne bak.
Ben gidiyorum Murat o zaman.
E ya sen git ya, biz kendimizi kızımla
Anne bak.
Tamam, arabanın anahtarını ver o zaman.
gezeceğiz. Nasıl biz nasıl geleceğiz?
Olmaz. Ben git gitmemi siz beni kovuyorsunuz madem, ben arabayla gideceğim.
Allah Allah.
Anne.
Dur şuradan da dizimi açayım. Hah.
Anne anne bir bak.
Ay.
Şöyle müthiş oldu.
Anne.
Elif, madem sen beni istemiyorsun, sen de beni istemiyorsan niye benim istediğim menüyü sipariş verdin öyleyse?
Anne.
Tamam neyse artık sen de geldin artık iyi bir
Anne.
Annem.
şeyler.
Sana sihirbazlık gösterisi yapayım mı?
Ama biz
Yok yapma, istemiyorum Elif.
biz
Yapayım yapayım.
Beni yok edecek bu buradan Murat.
Hayır hayır.
biz buradan sonra mezarlığa gideceğiz değil mi?
Anne. Benim burada kaç parmağım var?
Yok, beni eve bırakın, sonra nereye gidiyorsanız gidin.
Hayır hayır sen de geleceksin.
Ben çikolatamı yiyip gideceğim.
Burada benim...
Burada on tane parmağım var anneciğim.
Burada... Hayır öyle değil. Burada benim kaç parmağım var?
on tane parmağım var.
Say.
Şöyle dokuz tane var.
Böyle yapmayacaksın, şöyle yapacaksın Elif bak.
Bak şimdi.
Ne yapıyorsunuz?
Nasıldı şöyle.
Bunlar var ya, bir korkutuyor
Hayır öyle değil.
Nasıldı şöyle.
beni şu an. Şu an beni korkutuyor yani. Yanlış bir şeyler <laughs> yapacaklarmış gibi geliyor. Ha, Elif Sinem parmağım koptu şeyi yapıyormuş.
Elif Sinem biz bundan sonra nereye gidiyoruz aşkım?
Olmadı aşkım.
Buradan sonra bir heyecan yaratacağız değil mi böyle?
Sahile gidiyoruz dedi.
Yok biz mezarlığa falan böyle korku evlerine falan
O mu
Anne.
gidelim.
heyecan Elif? O mu
Anne.
Evet.
Anne bak.
heyecan Murat?
Terk edilmiş bir yere gideceğiz.
Bir, iki, üç.
Nasıl oldu o ya diyormuşum.
Bak bir de şu. Dur.
Elif Sinem elleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın. <laughs> Hadi çikolatamızı yiyelim de eve gidelim. Ben ben dizi seyredeceğim.
Anne.
Bir dakika dur ya.
Hayır eve gitmeyeceğiz.
Ben dizi seyredeceğim.
Ne eve ya Allah Allah.
Buradan seyredeceğim dizimi. Madem siz getirmediniz çayımı, bak burada getiriyorlar benim çayımı.
Elif bu bizden geldi ya. Denize atalım mı? Denizden korkuyor ya. Ne diyorsun?
Hii, tamam ben sahile gelmiyorum o zaman.
Evet.
Hayır sahile geleceksin mecbur.
Gelmiyorum. Yok, ben şuradan dizimi açayım. Oo, gece kaçamağına iyi ki ben de katılmışım yani. Şuna bak, mis gibi. Bir dakika ya, bu benim benim. Benim, git kendine başka söyle, bırakır mısın? Benim dedim Murat, ne oluyor ya?
Hayır bura biz.
Allah Allah, benim tabağıma el koydular ya. Çayımı da onlar getirdi. Siz getirmediniz evde, bak gördün mü? Bak. Teşekkürler, bu çikolata da bana ait, sakın dokunma, anlaştık mı? Verir misin ya, bunlar benim benim, bu tabak da benim.
Ya ben gidiyorum ya. Gerçekten yaptığınız ayıp yani. Kendinize bir tane daha tabak söyleyemiyor musunuz?
Hayır, biz bunlar daha önceden planladık, söyledik, biz ona göre geliyoruz.
Tamam o zaman hesabı siz ödersiniz.
Aha, Elif.
Hesabı siz ödersiniz. Elif öder hesabı.
Elif tamam. Tamam tamam.
Haftalığından e, kesebiliriz bunu biz. Olmaz mı? Neden?
Tamam tamam.
Ya yemesene ya, benim benim. Madem kaçtınız bu da size ceza, hesap sizden.
Hayır.
Nereye gidiyoruz buradan?
Sahil.
Doğru eve.
Sahil.
Ne sahili ya, eve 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 gidiyoruz.
Oradan terk edilmiş Antalya'da bir bina.
Eve gidiyoruz değil mi Elif Sinem?
Oradan mezarlık.
Terk edilmiş bina mı?
Evet, oradan eve gidiyoruz.
Murat sen ne arıyorsun? Sen amacın ne?
Eğlence arıyoruz Elif'le, değil mi Elif?
Bu korku değil mi Elif Sinem? Eğlence mi korku mu?
Korka.
E sen tek başına git, biz Elif'le eve gidelim, olur mu kızım?
Olur.
Olur dedi bak, kızım benden yana.
Elif. Biz ne planladık?
Elif buradan ikimiz kaçıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Yedik içtik anneciğim. Şş, şş, bana bak, bana bana bana.
Oh.
Elif Elif Elif.
Hı.
Elifçim biz bir tane lavaboya gidelim, sen hesabı öde, tamam mı?
Yani benim kredi kartı falan yoksa ne dedi hesabı evde veririm ben sana.
Tamam.
İyi tamam, biz gitmişken hesabı da ödeyelim.
Bir daha bu eve gidelim.
Hadi anneciğim.
Tamam hadi siz hesabınızı ödeyin o zaman lavaboya gidelim.
Hadi annem yürü. Şuradan gideceğiz aşkım, hadi. Murat geliyoruz biz.
Tamam.
Hadi annem hadi hadi hadi. Elif. Elif Elif dön dön dön. Bu tarafa bu tarafa. Kaç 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 kaç. Kaç annem kaç kaç kaç. Dikkat et, düşme sakın. Hadi gidiyoruz, koş koş koş.
Gelmez inşallah.
Aç kapıyı aç. Hadi koş. Bin arabaya, ben süreceğim arabayı. Babanı burada bıraktık, bu sefer ben kaçırıyorum Elif seni. <laughs> Kızım kapatsana şu tekerleri, kaçamıyoruz paten ayakkabın yüzünden. Geç hadi bin arabaya çabuk. Çabuk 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 çabuk. Geç geç geç. Kız hadi, senin yüzünden yakalanacağız şaşkın.
Bunlar nerede kaldı ya? Paket de yaptırdım ben. Zehra, Elif. Bir arayayım bakayım bunlar nerede kaldı ya? Telefonları da kapalı bunların. Allah Allah. Zehra, Elif. Burada yoklar. Neredeler bunlar ya? Ya Zehra. Ya pardon, Zehra ile Elif Sinem'i gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Ya kredi kartını falan da almış gitmişler. Ee, hesap da ödeyemem. Nasıl yapacağız biz?
Hesap ödemeden mi gideceksiniz?
Ya ama onlar başka, ya biz gece gezmesi yapıyorduk. Beni burada koydular gittiler yani, anneli kızlı ne yapacağız bilmiyorum.
Neyse, misafirimiz olun bugün, tekrar bekleriz. Daha sonra telafi ederiz.
Tamam çok tamam çok teşekkür ederim. Ben onlara hesabını soracağım.
Rica ederim.
Siz bittiniz Zehra.
Sorun değil.
Ah Murat'a yakalanmadan gitmem lazım. Geliyor geliyor geliyor.
Durun kaçmayın.
Elif Sinem baban geliyor. Ya
Parasını ödeyemedim. Durun kaçmayın. Kredi kartını almışsınız.
ya Murat ödemedin mi hesabı ya?
Yok para yok da bu, bu sefer sizden olsun dedi. Arkadaşlar biz Bostan'dayız.
Ya of Murat ya, bir kaçamadık senden. Geç ben öderim hesabı. Geç. Geç bin arabaya geç.
Tamam hadi gel gel.
Ben öderim hesabı. Hanımefendiye de ayıp olmuştur iyice ha.
Evet ya.
Gerçekten mi yanında para yok?
He para yok, kredi kartını da almadım ben.
Telefonun arkasında vardı, haberin yok mu?
Benim haberim yoktu ya.
Aşk olsun Murat ya. Ben ödeyip geliyorum, tamam mı? Bekleyin beni burada.
Kadından özür dileye dileye bir hal oldum senin yüzünden Murat. Hesap ödemeden çıkmışsın, o da bizden olsun diyor.
Evet.
Elif, anneciğim baban hesabı ödememiş ya.
Şimdi ben nereye götürüyorum seni?
Bulaşıkları yıkasaydın ya Murat.
Şimdi ben sizi mezarlığa götüreyim de benden habersiz kaçın.
Eyvah, direksiyonu sana ben niye verdim?
Görün. Hadi görüşeceğiz şimdi Elif.
Ya Murat ya, eve gidelim artık yeter.
Elif sen nasıl yapabilirsin Elif?
Eve gidelim, eve gidelim değil mi Elif'ciğim?
Hayır.
Eve gidelim mi anne?
Evet, eve gidelim evet.
Eve gidelim artık Murat, eve gidelim, eve gidelim.
Hayır hayır. Hayır hayır. İşsiz.
Evet, ay bu gene ötüyor ya, eve gidelim.
İşsiz bir binaya götüreyim bari Messi. Doğru değil mi?
Ya ne ıssız binası, evimize götürsen. Elif babana bir şey söyle.
Deli hastanesine götüreyim, deli hastanesi.
Evet, evimize götür.
Eve götür de seni dinler kızım, söyle.
Eve götür.
Elif uykum vardı, yat oraya.
Baba uykum var.
Ah bayıldı bak. Bak bayıldı Elif Sinem'in uykusu gelmiş. Hadi gidelim.
Sahile götürecektim, sahile götürecektim.
Elif kanalımıza.
Hayır.
Aman Şuna basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bayıldı kız bak, hadi gidiyoruz. Hoşçakalın.